Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Free Fire oynuyorum arkadaşlar kardeşimle beraber. Tabi kardeşim yan hesabımda. Hem harcama yapıyoruz. Hem de arkadaşlar eş dereceli arkadaşlar yeni sezonda ilk oyunumuzu oynayacağız. Arkadaşlar şakasız yeni sezonun başlamasına üç dakika otuz altı saniye var. Tabi giderek azalıyor. Arkadaşlar üç dakika içerisinde biz elmas harcamamızı yapacağız. Çok seri bir şekilde arkadaşlar. Boya pas geldi arkadaşlar. Boya pası birazdan göstereceğim. Önce bir alalım arkadaşlar. Geçen sefer Boya Pas Premium Plus'ı almıştık. Ee, şanslı bir şekilde arkadaşlar. Bayağı şanslıydık. Basıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Basalım. Bakalım aynı şans bu sefer de olacak mı? O beşli beşli güzel.
Ben bir kere basayım mı?
yirmi iki oldu bak. İki tane beşli mi almışız? Aynen. Bir kere kardeşim basıyor hocam. Onlu, o onlu güzel arkadaşlar.
Kim kardeşim?
Onlu güzel. Aferin Hamza. Arkadaşlar yüz on beş parça ihtiyacımız vardı. Böyle bir dokuzu basıyoruz. Valla şanslı iş yapıyoruz, sallıyoruz ha var ya. Yapıyoruz yani.
Kaç atıyor?
Aa ya. Her şekilde verecek de tekli vermesin sonuna doğru. Abi tekli verme. <laughs> Arkadaşlar dokuzu basınca tekli veriyor. Anormal bir şekilde. Niye böyle oluyor? Bak oyun adam ol. Övdük sövdürtme kendini ama var ya. yüz on beş parça arkadaşlar her neyse. Aldık gitti ya. Evet arkadaşlar boya pasımızı aldık. Başka bir şey sağlayabilir miyiz burada? Bu gelmiş oğlum, bu neymiş? Bir kere bas bakalım. Bismillah. Oha lan. Harbiden çıktı sandık arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada bundan önceki elmas harcama videolarımıza falan bakmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar ben bu videoyu şu an çekiyorum ama arkadaşlar büyük ihtimalle iki üç gün sonra yayınlarım. Yani siz bunu iki üç gün sonra görüyor olur, olursunuz arkadaşlar. O yüzden sezon daha yeni şimdi yenilemedi falan demeyen kardeşim. Gösteriyorum işte arkadaşlar, bir dakikası var. Ama ben dediğim gibi bu videoyu biraz geç atabilirim arkadaşlar. Elimde bazı videolar olduğu için. Her neyse boya pasa gidelim arkadaşlar. Açtık harbiden. on dördüncü kez açmışız arkadaşlar, yapıyoruz aga var ya. Arkadaşlar neler var bakıyoruz, bu çantaymış.
Uy buza gel.
Buz idare eder. Çok mu güzel desek güzel aslında da. Bu pantolon sanki kuşanılır gibi mi geliyor? Üste bakayım, üste kuşanılır oğlum, bu kuşanılır ha. Ayakkabı da kuşanılabilir. Bu alınır aga, bu alınır. Arkadaşlar bu arada diğer boya pasımızı fullemeye de geçmiştik arkadaşlar. Tam tamına iki yüz yapmıştık yani. Çok iyi. Profilimi bu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bir başta çıkalım. Et sezonu yenilendi arkadaşlar. Şimdi yenilendi herhalde. Arkadaşlar Seçkin Usta'dan oradan Elmas dörde düştüğü oldu mu oyun bu yani? Bu arada aga Elmas beş var mı S D C'de? Onu merak ediyoruz. Bir bakalım arkadaşlar. Elmas beş olmasın oğlum. Bakayım varmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ilk oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuza geçtik de bu etrafımızdaki duvara bir şey olmuş arkadaşlar. Bu eskiden böyle değildi değil mi? Elimi kameraya falan vurabilirim. Biri yukarıda bu arada. Oğlum birinin canı bir ya.
Yardım, yardım.
Aga sen gittin. Senin kurtuluşun yoktu zaten. Bugün bu arada sesim gidiyor arkadaşlar ya. Niyedir bilmem. Ee, Uzi aldık arkadaşlar.
Yardım, yardım.
Biri sol tarafta.
First blood.
Aga oyun niye kasıyor? Bir dakika bir dakika. Videoda olduğum için kasıyor herhalde şu an. Bir kit bastı oğlum, adam geldi. Gelme gözünü seveyim. Aa adam akrebini kullandı bir de. Öldü enayi ya.
Double kill.
Helal Hamza. Bir de bunu öldürün lan, bir de bunu öldürün. Gel beni al. Gelecek herhalde ya.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Gelmesin, kendi adına konuş. Ha geldi, gördün mü? Aa.
Triple kill.
Bu arada arkadaşlar size bir şey soracaktım ya. Arkadaşlar mesela şu, şuranın ayarlarına falan gittiğimde arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burayı daire şeklinde yapabiliriz. Daire mi olsun kare mi olsun, bunu yorumlara bir yazabilir misiniz arkadaşlar? Gerçekten düşünüyorum yani arkadaşlar. Dur bakalım, biraz da daire şeklinde kullanalım arkadaşlar. Sağdan biri geliyor. Geliyor da sıkamıyor bile bize ya. Bu ne yapıyor ya? Reis sakin ol. Reis bak gözümü basarım. Gitmişsin. Hamza buradaydı. Hamza. Burada adam vardı lan, sen adamı kaçırdın. Enayi. Bir daha geldi.
Bana ekip.
Bu arada arkadaşlar bu nedir ya? Bunu bilen var mı hocam, yazsın. Hoppala yat aşağı.
Blood.
Aga ne biçim tarıyor beni. Oğlum sen nereye kaç? Taramayı da beceremedim arkadaşlar. Kafa attım ben buna, alırım aga.
First blood.
Sen öyle açık göstermeyeceğim bana. M P kırkını alırım yoksa derken bu da benim M P kırkımı aldı şimdi. İzleyelim arkadaşlar. He, karakterin gücünü kullandı. Hmm, aldı helal olsun ya.
Adam geldi.
Hamza. <laughs> Yapma lan.
Alan öldürür.
Yok ölmez o alana.
Double kill.
Ama bu ölür sanki anasını ya. Ne yapıyorsun reis ya? İçine ettim bak. Ah.
Double kill.
Aa adam alır öldü. Evet.
Benim şu ağzım açıktı var ya.
<laughs> Gerçekten arkadaşlar Hamza'nın şu şom ağzı var ya, bize kurtarıyor bazen. Bazen de içini ediyor arkadaşlar ama beş kilimiz var. Kardeşimde yedi kili vardı herhalde. İyi oynamıştın lan. Kerata aferin. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atın bu arada arkadaşlar. Bu, bu videoya bir like atın. Bundan önceki videoda arkadaşlar elmas harcama videosuydu. Ona bir bakın arkadaşlar. İzlemeyen varsa izlesin arkadaşlar. Baya güzel bir elmas harcama, harcamaydı arkadaşlar. İki part şeklinde yaptım. Müthiş bir şeydi yani. Neyse işte o yüzden başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.